Aslan Neferler kimdir? Hiçbir kurum ve kuruluşa bağlı olmadan devletimiz, milletimiz ve yüce hak dinimiz İslamiyet için elektronik ortamda güçlü ve tüm dünyada yankılanan çalışmalar yapmaktadır. Ve bu kutsiyet için kardeşlik bağıyla yeni adaylar yetiştirmektedir. Gerçek kahramanlar pelerin takmaz. Belki kapı komşunuz, belki de aynı durakta, aynı otobüse bindiğiniz yahut aynı iş yerinde çalıştığınız kardeşleriniz ve dostlarınız olarak aynı bayrağın gölgesinde yaşamaktayız. Siber alanda faaliyetlerimiz hız kesmeden devam ederken kıymetli takipçilerimiz neler yapmalı, nasıl destek olmalı? Bizi web sitemiz, hizmetinize sunulan aplikasyonumuz ve tüm sosyal platformlardan takip etmeniz, yapacağımız hizmetleri daha ileriye taşıyacak ciddi bir katkı olacaktır. Aslan Neferler Tim ailesi olarak teşekkürü borç biliriz.